Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Özgür Karabat'a ait. Sayın Karabat, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bildiğiniz gibi enflasyon rakamları açıklandı. Sonra bu enflasyon rakamlarına göre memur maaşları açıklandı. Zerrece inandırıcı kalmayan bu enflasyon rakamlarına göre memur maaşları açıklandıktan sonra yağmur gibi zamlar gelmeye başladı. Hatta bu zamlar bırakın yağmur gibi dolu gibi yağmaya başladı. Vatandaş nereye kaçacağını şaşırmış durumda. Ama daha kötüsü Sayın Bakan, Türkiye'de asgari ücretler düşük değil diye bir açıklama yaptı. Şimdi Sayın Bakana asgari ücretle ilgili ayıplarımızı teker teker anlatmak istiyorum. Sayın Bakan, Türkiye gelişmekte olan birçok ülkedeki asgari ücretin bile çok altındadır. Yılın büyük bir bölümünde asgari ücret açlık sınırının altında kalmaktadır. Çalışanların yarıdan fazlası asgari ücrete mahkum edilmektedir. Bu çalışanlar tüm hayatları boyunca asgari ücretle yaşamak durumundadır ve Türkiye'de ne yazık ki asgari ücret artık temel ücrettir. Hal böyleyken Sayın Bakan'ın yaptığı bu açıklama kabul edilebilir değildir. Şimdi ben Sayın Bakan'a Avrupa'da ne halde olduğumuzu açıklamak isterim. Sayın Bakan, biz asgari ücrette Avrupa'da Arnavutluk'la, Karadağ'la, Sırbistan'la, Bulgaristan'la aynı ligdeyiz. Ve Avrupa'nın ortalaması 1000 euro, 1002 euro, Kıbrıs Rum kesiminin ortalaması da 1000 euro. Dikkatinize sunarım. Ve yine biz bir o ligde bir şampiyonluğumuz var. O da şu: çalışanların %45'i asgari ücretle çalışıyor Türkiye'de ve bize en yakın rakip Slovenya %15, Romanya %13. İşte sizin düşük dediğiniz asgari ücret bu. Ve Sayın Bakan, şimdi size bir ev hesabı yapayım. Ev hesabı yapmak isterim. Türkiye'de bir asgari ücretli kaç maaş ile ev alabilir? İşte gerçek burada gizlidir. Merkez Bankası'nın konut fiyatı endeksine göre Türkiye'de ortalama konut metrekare fiyatı 32.443 TL. 100 metrekare ev 3.250.000 TL civarında. Bir asgari ücretli hiç yemese, hiç içmese, çocuğuna harçlık veremese 191 maaşla bir ev alabiliyor. Yani 16 yılda bir ev alabilecek. Eğer İstanbul'da yaşıyorsa
Sayın Karabat, lütfen tamamlayın.
Şimdi sana soruyorum Sayın Bakan. Önüne bu tabloları kim koyuyor? Önüne bu tabloları koyanları dikkatle incele. Ben şimdi size şunu sormak istiyorum. Bu asgari ücretli kurban kesebiliyor mu? Hayır. Bu asgari ücretlinin köyde babası hastalansa köye gidebilecek hali var mı? Hayır. Hastaneye gidecek hali var mı? Hayır. Artık bu asgari ücret neye gitsin? Üstüne üstlük bir de %38 elektrik zammı yapıyorsunuz. Ne vicdan kalmış, ne utanma kalmış, ne arlanma kalmış ve dönüp diyorsunuz ki asgari ücret düşük değil diyoruz. Ve buna karşı çıkanlara popülizmle yapıyorsunuz. Size bunu vicdanınıza havale ediyorum. Asgari ücretlere size havale ediyorum, asgari ücretlere. Siz bir şeyde halkı birleştirdiniz. O da yoksullukta milleti birleştirdiniz, yoksullukta. Yoksullukta bu milleti birleştirdiniz. Bak Osman, sana makro desem...
Sayın Karabat, teşekkür ediyorum.